Merhaba Ay Burcu Yengeçler ve Yükselen Burcu Yengeçler. Haziran ayı genel olarak Mayıs ayının son haftasının gezegen transitlerinin etkilerini hissedeceğimiz bir ay olacak. Ee, bunun üzerine iki tane kuvvetli etkileri uzun süren olayımız var. Bir tanesi Jüpiter Retrosu yirmi bir Haziran'da gerçekleşecek. Diğeri de on Haziran'daki Güneş tutulması. yirmi bir Haziran'daki Jüpiter gerilemesinden başlamak istiyorum. Çünkü e, Jüpiter e, Retrosu yirmi bir Haziran'dan on dokuz Ekim'e kadar sürerek Satürn Retrosu gibi bütün bir yazı etkisi altına alacak. E, sizin sekizinci evinizde e, gerileyecek e, Jüpiter. Şimdi e, büyüme enerjisi ve sekizinci ev konuları olduğu zaman e, durum biraz karışıyor aslında. Neden? Çünkü sekizinci ev konuları e, zor konular. Yani e, üzerinde bile konuşmak istemediğimiz e, zor konular olabilir. E, bunlar işte davalar ve borçlar gibi konular olmakla birlikte işte hayatın içerisinde zorlandığımız her şey bu evin konusudur aslında. Bizi zorlayan her konu bu evin konusudur. Jüpiter'de bulunduğu eve büyüme enerjisi verir. Şimdi zor konuların büyümesini istemiyoruz. Dolayısıyla yirmi bir Haziran'dan itibaren on beş Eylül'e kadar Jüpiter retroya başladığı için, retro hareketinde olduğu için bu zor konularla ilgili biraz kendinizi rahatlamış, hafiflemiş hissedebilirsiniz. Jüpiter retrosundan kaynaklı büyüme enerjisi azalıyor çünkü. E, bu zor konularla ilgili. Diğer taraftan eğer e, sekizinci evin zor konularıyla ilgili değil de e, maddi kısmıyla bağlantılıysanız, e, işte başkalarının gelirlerini alıyorsanız, başkalarının kaynaklarından yararlanıyorsanız, e, ailenizden, eşinizden e, ya da başkalarının kaynaklarıyla çalışıyorsanız, e, bankacılık gibi, finans sektörü gibi ya da madenler gibi, inşaat sektörü gibi, ama alım satım yapmaktan bahsetmiyorum, inşa etmekten bahsediyorum. Böyle bir maddi bağınız varsa sekizinci evinizle ilgili, bu konularla ilgili de şansınızda bir miktar azalma, kısılma, büyüme enerjisinde azalma söz konusu olabilir. Fakat bu şans kısılması tamamen geçici, retro tamamlanana kadar bir öteleme aslında bu konularla ilgili.
Diğer taraftan eğer sekizinci ev bilinçaltıdır dedim ya, sekizinci evin konuları çok geniş ve Jüpiter'in e, transiti, o yüzden bu evle ilgili özellikle Jüpiter e, ve bu evin ilişkisi çok e, karışık ve enteresandır. Eğer bilinçaltı ile ilgili konularda çalışıyorsanız, farkındalığınızla ilgili çalışıyorsanız ya da mesleğiniz işte e, psikoloji ve e, felsefi bilimlerse Jüpiter Retrosu sizin için ekstra kıymetli ve ekstra değerli bir dönem haline gelecektir. Çünkü Jüpiter büyük gurudur, büyük bilgeliktir. Retro harekete başladığı zaman ruhsal gelişmeyi destekler. Maddi büyümeyi kısar fakat ruhsal gelişmeyi destekler. E, kişinin ruh, e, farkındalığını arttırır, farkındalık düzeyini arttırır, sorgulama yeteneği verir. E, felsefi konularda öğrenme kapasitesini arttırır. Dolayısıyla eğer bu konularla ilgili çalışıyorsanız yirmi bir Haziran'la on beş Eylül arasında e, değerlendirmeniz gereken ekstra bir zamandır. Dediğim gibi sekizinci ev konuları farklı farklı alanlar. Hangi alanla ilgili bir bağlantınız varsa o alana göre etkisini hissedeceksiniz Jüpiter Retrosu'nun. iki Haziran'da Mars birinci evinize geçiyor. Yengeç burcuna geçiyor. Ee, Mars geçtiği eve fiziksel olarak hareket, biraz öfke enerjisi ve ani gelişmelere açık hale gelir. Her zamankinden daha aktifsiniz bedensel olarak. Ee, fakat Mars Yengeç burcunda tam olarak kendi gücünü gösteremez. Yani çünkü fizikseldir Mars. Savaşma gücümüzü gösterir, öfke enerjimizi gösterir, hayattaki mücadele gücümüzü gösterir aslında. Hangi konularla mücadele ettiğimizi gösterir Mars'ın bulunduğu evler. Ee, bedeninizle ilgili bir, kendinizle ilgili bir mücadele içerisindesiniz. Fakat böyle biraz pasif agresifsiniz. Yani dediğim gibi Mars Yengeç burcunda kendi enerjisini tam gösteremez. Biraz pasif agresif hale alır. Dolayısıyla iki Haziran'dan itibaren bütün Haziran'ı burada geçirecek Mars. E, imajınızla, kendinizle ilgili konularda e, huzursuzluk enerjisi hissedebilirsiniz. Her zamankinden daha aktif olabilirsiniz ve bu da e, sizi kazalara açık hale getirecektir. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim.
yirmi üç Haziran'da Venüs de birinci evinize geliyor ve size bir güzellik getiriyor. Mars'ın bu fevri ve agresif hareketlerine, ani hareketlerini şifalandıracaktır, yumuşatacaktır Venüs'ün birinci ev transiti. Kendinizi daha rahat ve daha güzel hissedeceksiniz yirmi üç Haziran'dan itibaren. Diğer taraftan Mars'la Venüs'ün yan yana gelmesi tutku enerjisini de tetikler. Dolayısıyla kendinizle ilgili, imajınızla ilgili daha tutkulu, daha enerjik hissedeceğiniz günler olacaktır yirmi üç Haziran'dan itibaren. Güzel zamanlar, tutkulu zamanlar sizi bekliyor. üç Haziran'da e, Merkür Boğa burcuna geri dönüyor. E, Sizin on birinci evinize geri dönüyor. E, Mayıs'ın son haftası on ikinci evinize geçmişti ve beş altı gün orada kaldı. Oraları böyle birazcık karıştırdı, hareketlendirdi on ikinci ev konularını. on birinci evinize geri dönüyor. Sosyal hayatınızla ilgili alana ve toplam gelirlerinizle ilgili alana geri dönüyor Merkür. üç Haziran'dan itibaren. Şimdi oraya geri dönüyor ama geri geri giden e, insanlar gibidir Merkür. Geri geri yürürken bazı kazalara açık hale gelir. Bu kazalarda e, fiziksel kazalar değil, iletişim kazaları olacak olabilir. <laughs> Şimdi on birinci ev konularıyla ilgili iletişim problemleri söz konusu olabilir. üç Haziran'la yirmi üç Haziran arası sosyal hayatınız ve toplam gelirlerinizle ilgili. Dolayısıyla bu dönem arasında özellikle sosyal hayatınız ve gelirlerinizle ilgili konularda her zamankinden daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir e, sosyal çevrenizle ve gelirlerinizle ilgili konularda. Eğer bir sözleşme yapmanız gerekiyorsa e, her zamankinden çok daha dikkatli, birden fazla defa işte tekrar tekrar okuyarak, tekrar tekrar kontrol ederek o sözleşmeyi e, imzalamanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde e, istenmeyen tekrarlara sebep olabilir. Eğer doğum haritanızda Merkür Retrosu varsa bu retrodan çok fazla etkilenmezsiniz. Hatta pozitif bile etkilenme ihtimaliniz var. Dediğim gibi üç Haziran'la yirmi üç Haziran arasında etkili olacak bir geri hareketten bahsediyoruz. Özellikle gelirleriniz ve sosyal hayatınız konularında etkileniyorsunuz. on Haziran'da yine bu alanlarla ilgili gelirleriniz ve sosyal hayatınızla ilgili alanlarda ilgili bir güneş tutulmanız var. Bir kuvvetli başlangıcınız var. Oldukça kuvvetli yeni aylar olarak e, düşünülür güneş tutulmaları. on birinci evinizde güzel bir başlangıcınız var. Neden güzel diyorum? Çünkü Rohini takım yıldızında gerçekleşiyor. Rohini takım yıldızı oldukça enerjik, cömert, bereketli düşünceleri hayata geçirebilmeyi temsil eden takım yıldızlarından bir tanesi. Dolayısıyla burası da gelirlerle ilgili ve sosyal hayatınızla ilgili bir alan olduğu için oldukça güzel, başarıyla sonuçlanacak bir başlangıcınız var. Kuvvetli bir başlangıcınız var. on Haziran'dan itibaren bu bir güneş tutulması olduğu için normal yeni aylar on beş gün civarında etkilerken güneş tutulmaları kuvvetli yeni aylardır. Daha uzun süre sizi etkileyecek, birkaç ay boyunca sizi etkileyebilecek bir yeni ayınız var on birinci evinizle ilgili konularda. yirmi beş Haziran'da ay sonunda altıncı evinizde bir yay dolunayı gerçekleşiyor. Şimdi bu dolunay da Purvashadha takım yıldızında gerçekleşiyor. Bu da e, Rohini gibi oldukça e, güzel ve şanslı takım yıldızlarından bir tanesi. Hatta e, Venüs tarafından e, temsil edildiği için ve Venüs enerjisinin çok kuvvetli olduğu için e, en e, şanslı takım yıldızlarından biri olarak da kabul edilir. E, yenilmez yıldız olarak kabul edilir ve e, olumsuz durumlardan e, kurtulabilme yeteneği olduğuna inanılır bu takım yıldızının. Şimdi e, altıncı ev konuları ile ilgili bir kapanışınız var. Neydi altıncı ev konuları? Sağlık konuları, e, günlük rutinlerimiz, günlük mücadelelerimiz bu evin konusu. Bu konularla ilgili e, bir mücadeleniz vardı. E, ve bu mücadeleyi tamamlıyorsunuz. Yani sağlığınızla ilgili bir e, mücadeleniz vardı belki. E, bir tedavi görüyor olabilirsiniz ya da sağlıklı kalmak adına bir mücadeleye girişmiş olabilirsiniz. E, ya da e, günlük rutinlerinizle ilgili eğer çalışıyorsanız iş rutininiz olabilir, çalışmıyorsanız diğer günlük rutinleriniz olabilir. Bunlarla ilgili bir mücadeleniz e, vardı. Bu mücadeleyi tamamlıyorsunuz artık. Bitti. Yenilmedim. Yenilmedim bu mücadeleden. Alnımın akıyla çıktım. Memnunum bu halinden.
Pozitif enerjiyle, Venüs'ün pozitif enerjisinin tepe olduğu bir takım yıldızıdır bu. Pozitif enerjiyle tamamladığınız bu konularla ilgili bir e, tamamlanmanız, bir dolunayınız var. yirmi beş Haziran ve e, bunu takip eden on beş gün içerisinde. Tekrar söylüyorum, dolunaylar kısa süreli on beş günlük etkileri olan e, göksel olaylardır. Dolayısıyla altıncı evinizde herhangi bir gezegeniniz yoksa bu dolunayı çok fazla da hissetmeyebilirsiniz. Haziran ayı şimdilik bu kadar. Temmuz ayında görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beni takip ederek destekleyebilirsiniz. Kanalımı takip ederek. Görüşmek üzere.